Merhaba arkadaşlar. Güç Elektronik Endüstri Uygulamalar dersimizin beşinci haftanın ilk bölümündeyiz. Bu hafta Push-Pull, Türkçe adıyla it çek, D A D A P W M çeviriciyi tanıtmaya çalışacağım size. Şimdi arkadaşlar bu hafta anlatacağımız çevirici tipi, D A D A çevirici tipi, bir önceki hafta anlattığımız D A D A çevirici tiplerinden, yani forward'dan, flyback'ten şurada belirttiğim kırmızı açıklama, kırmızı renkli açıklamalar yönünden farklıdır ve önemlidir. Bunu vurgulamam gerekiyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, şimdi anlatacağım ve bu hafta anlatacağım push-pull, yarım köprü ve tam köprüde mıknatıslanma akımı arkadaşlar iki yönlüdür. Yani ne demek istiyorum? Bunu ben size şekil olarak da göstereyim arkadaşlar. Bu çizimleri tekrar üzerinden geçeceğim ama şu anda madem konusu geldi söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bakın şurası I M bir, I M iki, e, iki tane endüktans olduğunu kabul ediyoruz primer devrede mıknatıslanma endüktansı. Biraz sonra onu da anlatacağım. Şu anda bu detaya inmiyorum. Fakat şu önemli. Bakın arkadaşlar. T sıfır anında hem I M bir hem I M iki pozitif bir değerden başlıyor. Aşağı iniyor, iniyor, iniyor. Sıfır oluyor. Akı ters yönde dönüyor. Eksi maksimum değere ulaşıyor. Maksimum değerine karşımız, kastımız E çarpı D bölü iki, iki F S L M bir. L M bir zaten biliyorsunuz F S anahtarlama frekansı. Yani şuradaki periyodun tersi arkadaşlar. T'nin tersi. Ee, burada devam ediyor. Tekrar bakın T bölü iki andan itibaren tekrar azalmaya başlıyor. Sıfırdan geçiyor. Tekrar artmaya başlıyor. Ve tekrar buradaki değerin pozitif olan tepe değerine ulaşıyor. Bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi bu devrede arkadaşlar bunda bakın bu çizdiğim e, eğride şu noktanın genliği değişebilir. Fakat eğrinin dalga şekli, mıknatıslanma e, eğrisinin dalga şekli arkadaşlar push-pull'da, yarım köprü ve tam köprüde asla değişmez. Yani şekil budur <clears throat> ve iki yönlüdür. Şimdi iki yönlü <clears throat> niye önemli arkadaşlar? Bunun üzerine için duruyorum. Çünkü ben size gerek flyback'te gerek forward'da ne dedim? Bunun değişik alternanslarında. Hep dikkat ederseniz I M akımını pozitif alternansta çizdim. Bu I M akımı negatif alternansta inmiyordu. Ve diyordum ki ben size arkadaşlar, e, çekirdeğin manyetik devresinin e, boşalması gerekiyor. Dolayısıyla bu boşalma için mutlaka bir çözüm bulmamız lazım. Artık bu reset devre mi olur, reset sargı mı olur, e, kaynağa geri mi basılır? Bu örneklerin hepsini arkadaşlar flyback ve forward'da değişik tiplerinde gösterdim size. Neden? Çünkü bir sonraki zaman diliminde tekrar e, kaynaktan enerji aktarmamız gerekiyor. Çünkü müşterimiz aç ve bizi bekliyor, enerji bekliyor bizden. Dolayısıyla bu e, endüktanstaki enerjinin mutlaka boşalması lazım tekrar nefes almak için. Ama arkadaşlar bakın gerek push-pull'da gerek e, tam yarım köprüde gerek tam köprüde mıknatıslanma akımı bu şekilde olduğu için Bakın e, akım, mıknatıslanma akımı zaten ters yöne dönüyor. Dolayısıyla bakın sıfırdan da geçiyor. Gördünüz mü? Bakın azalıyor, azalıyor, azaldı. Ters yönde arttı. Ters yönde eksi oldu ve tek ters yönde azalmaya başladı. Pozitif yönde artmaya başladı. Bakın gördüğünüz gibi tetiklemeler, bu tabii ki bunlar kendine olan şeyler değil. Tetiklemeler de oluyor. Bu konunun detayına ineceğim ama burada görecek gördüğünüz gibi mıknatıslanma akımı hem değer değiştiriyor, azalıyor, değer değiştiriyor, artıyor ve dolayısıyla bizim bir, bir sonraki periyotta mıknatıslanma akımını e, kaynağa yollamak ya da reset sargıda harcamak gibi bir problemimiz yok. Peki hocam o zaman bu devrede bizi bekleyen tehlike nedir diye soracak olsanız arkadaşlar, tehlike şudur. Biraz sonra push pull'da buna tekrar e, geri döneceğim. Bu üç devrede arkadaşlar mıknatıslanma e, devresini siz tasarlarken devre akımına göre tasarladınız. Eğer siz devre akımını uygun kontrol edemezseniz, yani ne demektir bu? Pozitif alternans, negatif alternansta akan, primerden akan akımı dengeleyelemezseniz bu durumda primerin pozitif alternansta akması gereken akım negatif alternansta akarsa, yani negatif negatif alternansta akması gereken akımın tepe değeri daha büyük olursa, bu durumda yani dengesiz bir çalışma durumunda transformatörün e, çekirdeğini buna uygun yapmadığınız için çekirdek doyuma gider. Bakın tekrar söylüyorum. Buradaki doyum sebebi daha öncekinden farklı. Çekirdeğin e, tekrar boşaltılmasından bahsetmiyorum. Biz e, transformatörleri e, ekonomik olarak ürettiğimiz için arkadaşlar e, hesapladığımız akımın e, geçeceği miktarda bir demir çekirdek kalınlığı belirleriz. Ve bu demir çekirdek kalınlığını taşıyabileceği manyetik e, enerji miktarı da bellidir. Eğer siz e, bu, e, primer devreden akması gereken akımın e, önce az sonra daha çok olmasını sağlarsanız biz zaten e, ikisinden de farklı ne maksimum ne de minimum ortalama bir akıma göre manyetik devreyi tasarlamıştık. E, dolayısıyla siz e, akımı dengesiz yaparsanız, ki biraz sonra tekrar söyleyeceğim bu konuda açıklama yapacağım. Bu durumda doymaya gitmesini sağlarsınız. O yüzden push pull'da özellikle bu tehlike vardır arkadaşlar. Buradaki manyetik devre ilgili uyarı bu konuda. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar push-pull devresinde dikkat etmemiz gereken bir önemli husus da forward'dan farklı olarak bakın dikkat edin. Q bir tetiklemesini D T süresi boyunca veriyorum arkadaşlar. Bir boşluk bırakıyorum, ölü, ölü zaman değil mi? Dead zone dediğimiz ölü zaman boşluğu bırakıyorum. Arkadaşlar bu boşluğun sebebi şu. Bu tristör e, ile tetikleyeceğim diğer tristör, T iki tristör arasında bir zaman boşluğu bırakmamın sebebi, bu kapanmadan bunu tetiklersem arkadaşlar, yani e, bu boşluğu bırakmazsam, bakın dikkat edin arkadaşlar. Şu üst bölgenin gerilimi biraz sonra göstereceğim size e, sıfır, alt bölgenin gerilimi iki E'dir. Eğer siz bu tane iki tristörü aynı anda tetiklerseniz, yani daha doğrusu birisi çıkmadan diğerini tetikleme alırsanız bu sıfır ile iki E'yi kısa devre yapmış olursunuz. Bu durumda transformatörün primerinden çok ciddi akım geçer ve bu de transformatör zarar görür. Dolayısıyla biz bu devreyi tasarlarken mutlaka mikro işlemciye şu ölü zamanı bırakırız arkadaşlar. E, mikrosaniye bazında bile olsa bırakırız. Bu birinci söyleyeceğim şey arkadaşlar. İkinci söyleyeceğim şey de şu.
Şimdi bakın e, Q bir tetiklemesiyle Q ikinin tetiklemesi arasında bakacak olursak bakın şu mesafeye şu mesafeye T derseniz, bak şuraya T demişim değil mi arkadaşlar? Bakın bu T. Bu T ne? E, diğer tristörün e, tetiklenmesi için gereken süre değil mi? Önce T sıfır anında Q biri tetikledik. E, T kadar sonra Q ikiyi tetikledik. Eğer forward mantığıyla bakacak olursak sanki burası arkadaşlar periyot gibi gözüküyor. Halbuki bakın dikkat edin. Q bir bir daha ne zaman tetiklenecek arkadaşlar? Bakın bu zaman tetiklenecek. Dolayısıyla e, tabii Q iki de ne zaman şu zaman tetiklenecek. Dolayısıyla arkadaşlar şu mesafe sistemin periyodudur. Dolayısıyla anahtarlama frekansı dediğimiz frekans ise arkadaşlar bu T S'in bir bölü T, bir bölü T S'tir. F S dediğim şey. Dikkat edin. Bir önceki forward'la T ile buradaki T'yi birbirine karıştırmayın. Bakın burada bir T kullandım arkadaşlar. Bu T e, az önceki bir, bir hafta önceki anlattığım forward'ın T'sidir. Ama e, gerek e, push pull'da gerek e, yarım köprüde gerek tam köprüde arkadaşlar anahtarlama periyodumuz şu mesafedir. Bu neye göre söylüyorum? Tekrar söylüyorum. Bakın Q bir bir daha ne zaman tetiklenecek arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Q bir tetikledim. Kesime gitti. Ee, ölü zaman boşluğu bıraktım. Q ikiyi tetikledim. Q iki kesime gitti. Ee, ölü zaman boşluğu bak, bıraktım. Tekrar bakın Q bir yeni tetiklendi. Dolayısıyla şu mesafe arkadaşlar e, anahtarlama periyodudur ve tersi de F S dediğim şey de bu zamanın tersidir. Dolayısıyla e, bu farkı da e, gözetmemiz gerekiyor. Forward'dan farkını söylemem gerekiyor. Bir diğer vurgulamam gereken şey arkadaşlar, biraz sonra detaylı göstereceğim devrede primerdeki e, anahtarlara ters yönde bir e, diyot bağlıyoruz arkadaşlar. Bu diyotun bağlanma sebebi de burada yaz, ifade etmişim, dikkat edin. Anahtarlara ters bağlı olan e, diyotlar transformatörlerde kaçak akı nedeniyle oluşacak akıma yol göstermek için konulmuştur. Biliyorsunuz biz e, D A D A çeviricilerde kaçak akıyı ihmal ettiğimizi söylemiştik hesaplamalarda. Ama gerçekte kaçak akı vardır ve bu kaçak akının mutlaka boşaltılması lazım değil mi arkadaşlar? Kaçak akı dediğim nedir? İşte primerdeki L bir, sekonderdeki L iki dediğimiz kaçak akıyı temsil eden endüktanslarda biriken enerji. Bu enerjinin boşaltılması lazım. Bu da ne, neye sebebiyet veriyordu arkadaşlar biliyorsunuz? Elemanın boyutunun büyümesine sebebiyet veriyordu. E, bunun için mutlaka ters yönde bir diyot konması gerekiyor. Bu diyotlar bu amaçla konacak. Bunu da unutmayalım. Arkadaşlar bir diğer husus e, push pull e, nasıl bir e, çevirici? Bakın burada yazmışım arkadaşlar. Anahtar e, gerilim yarım köprü ve tam köprü dönüşlerdeki anahtar geriliminden yüksek bir değerde ve iki katı olan ikiye eşittir. Bu arkadaşlar iyi bir şey mi kötü bir şey? Demek ki anahtarların biliyorsunuz gerilim seviyeleri e, maliyet için ciddi bir e, sıkıntıdır. Dolayısıyla iki katı bir gerilim taşıyan anahtar almanız demek e, yarım köprü ve tam köprüye göre bu devreyi ekonomik kılmayacaktır. Değil mi? Bu önemli bir şey. Push-pull dönüştürücü çekirdek akısı iki yönlü nispeten küçük, ortadan bölmelenmiş bir transformatör kullanır.
Bununla birlikte devrede transformatör çekirdeğindeki akı dengesizliği olur. Çünkü kaynağın da akımı primerden geçer ve bu nedenle çekirdek doyabilir. Dönüştürücü, yani bu push-pull dönüştürücü yüz elli ile beş yüz watt arasında orta güçlü uygulamalarda kullanılır. Buck yani alçaltıcı tip dönüştürücü ailesine aittir. Demek ki bu devre arkadaşlar bizim bildiğimiz buck'a benziyor. Yani girişi çıkışta düşürüyor. Bakın arkadaşlar, burada tekrar söylüyorum. Bakın doymadan bahsediyoruz. Neden sevgili arkadaşlar? Az önce söylediğim gibi eğer siz e, Q bir anahtarın duty cycle'ıyla Q iki anahtarın duty cycle arasında bir farklılık oluşturursanız, bu farklılık dolayısıyla sevgili arkadaşlar primer devreden geçen e, akımın oluşturduğu enerjiyle biraz sonra yine primer devreden geçen Q iki dolayısıyla geçen akımın enerjisi arasında bir fark meydana gelir. Birincisi küçük, küçükteki, küçükteki fark büyüğe yansıyacağı için çekirdekte doyma meydana getirir. Az önce söylediğim gibi. Dolayısıyla arkadaşlar bu devreyi tasarlarken mikro işlemcinin arkadaşlar Q bir ve Q iki aynı duty cycle içinde tetiklemesi çok önemlidir. Eğer bu duty cycle arasında fark ortaya çıkarsa bahsettiğim doyma ortaya çıkar ve bu da istenmeyen bir durumdur. Bu e, tasarımcı için e, dikkat edilmesi gereken ciddi bir durumdur arkadaşlar. Arkadaşlar push-pull ile ilgili olarak son söyleyeceğim açıklamayı da yaptıktan sonra yavaş yavaş devrenin tanıtımına başlayacağız. Bakın arkadaşlar, burada yazmışım, push-pull dönüştürücünün ana avantajlarından biri her iki transistörün kapılarının toprağa referans almasıdır. Bu nedenle her iki transistörü de sürmek kolaydır. Arkadaşlar şimdi bu konu şu anda belki sizi yakından ilgilendirmiyor olabilir ama e, piyasada bu anlattığım cümle çok önemlidir. Çünkü eğer transistörlerin gate devresi direkt toprak toprağa bağlı ve izole etmek gerekmiyorsa gate devresini topraktan, bu durumda izole edici bir devre kullanmanız gerekmeyecek ve devrenin maliyeti azalacak ve tetikleme kolaylaşacak. Şayet kullandığınız tristör ya da anahtarlardan ya da I G B T'lerden, MOSFET'lerden birisi top, gate'i toprak ucundan yukarıdaysa, yani e, belli bir gerilim geliyorsa gate ucuna, bu durumda bunu izole etmeniz gerekecek. Bu da izolasyon masrafı e, ortaya çıkacak ve tetiklemendeki problemleri de çözmeniz gerekecek. Bu yüzden arkadaşlar buradaki Q bir ve Q ikinin her ikisinde kapısı toprağa referans olarak e, imal edilebildiği için, referans aldığı için e, ikisini de tetiklemesi kolay ve bahsettiğim e, te-, tetikleme devresindeki izolasyon e, devresi e, yapma, onun masrafından e, sizi kurtarıyor, yapma masrafından sizi kurtarıyor. Bu açıdan avantajlı. Transformatörün enerji depolaması gerekmez. Ya bu ne demek arkadaşlar? Dedim ya ben size primer devreye e, tekrar primerdeki enerji biriktiği için kaynağı geri basmanız ya da reset sargıda harcamanız gerekmez demiştim. Mıknatıslanma endüktansları geçen akımı ve bu endüktanslarda toplanan enerji azaltacak kadar büyük olmalıdır.
Normalde mıknatıslanma akımı primer akımı yüzde onundan az olmalıdır. Anahtarlama gerilim değerleri iki çarpı E'dir. Yani buradaki e, beslediğimiz akü gerilimin iki katı değerindedir arkadaşlar. Sekonder tarafta yer alan diyotların ters gerilimleri de iki çarpı N, iki çarpı E bölü N'dir. Buradaki N çevirme oranı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diyotların da e, şeyi iki E ile çarpılıyor arkadaşlar gerilimi. Push pull, bu da az önce söylemiştim, yüz elli ve beş yüz watt aralığında kullanılır. Yani daha yüksek güçlerde kullanılmaz. E, bu devre istenirse arkadaşlar e, doğrultucu devre olarak da kullanılabilir. Arkadaşlar e, push pull devresinde dört çalışma modu var. <clears throat> Bunlardan birincisi şu sevgili arkadaşlar. Diyelim ki önce Q bir anahtarını mikro işlemciden iletim darbesi yolladınız. Anahtar e, gerilim üst ucundan geldi. Bakın dikkat edin. Şu e, primer sargısının e, ort-, orta, orta, ortadan bölümlenmiş primer tarafın ortasından geçtiği ve Q bir yol üzerinden geçerek arkadaşlar yolunu tamamladı. Bu birinci e, modumuz. İkinci mod ne arkadaşlar? Dedim ya Q bir ile Q iki arasında bir boşluk bırakmak gerekiyor. Bu durumda Q bire mikro işlemciden aç komutu geldi. Q bir açtı fakat Q ikiye de kapatma komutu gelmedi. Bu durumda arkadaşlar Q bir ve Q ikinin açık olduğu bir zaman dilimi var. Bu durumda sekonderin durumunu inceleyeceğiz. Daha sonra arkadaşlar bu delta süresi bittikten sonra mikro işlemci Q iki kapatacak. Bu durumda arkadaşlar şeye bakın, e, akım yönüne böyle gelecek. Şuradan yolunu tamamlayıp e, kaynağın eksisine gidecek. Dolayısıyla primer sargının, sargısının alt ucu enerjilenecek. Q bir devredeyken de primer sargısının üst ucu enerjilenmişti. Tabi bu durumda tekrar e, sekonder devreye bakmamız gerekecek. Son olarak arkadaşlar e, Q bir tekrar tetiklenecek ama Q iki e, devreden çıkarınca Q birin hemen tetiklenmemesi için tekrar bir boşluk bırakılacak. Dolayısıyla burada ne Q bir ne Q iki devrede yok. Bu durumda e, devrenin primer ve sekonder tarafını incelememiz gerekiyor ama ikinci modda dördüncü mod arkadaşlar birbirinin aynısı. Fark nerede? E, buradaki mıknatıslanma akımının elbette ki yönlerinde sevgili arkadaşlar. Tahmin ediyorum e, bu e, şeyde e, bu açıklamayla e, birinci haftayı bitirelim. E, bir sonraki videoda push-pull'un bahsettiğimiz dört modunun eğrileri ve formülleriyle e, konuya daha e, bilimsel açıdan yaklaşmaya çalışalım arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.